Bunlar ilahiyat hocalarıdır. Bunların da yeni jenerasyonu özellikle biraz daha şeydir, liberaldir, daha serbest yorumlara eğilim göstermektedirler. Biraz da iş çığırından çıkmıştır ki herkes en ilginç görüşü öne sürmek için hiçbir bilimsel tutarlılık filan da aranmamaktadır. Çünkü bir dağılma dönemidir. Herhangi bir yetkinlik arayamazsınız. O televizyonda konuşulanların isim zikretmeyeyim ama hiçbiri yetkin değildir. İtimat da edilir. İlimlerine güvenilir şahıslar da değillerdir. O yüzden sadece sıkıntıları bakımından önemlidir. Yani onlar diyorlar ki dini bu şekilde sunamayız. Bütün demeye çalıştıkları bu. Peki ne yapıyorsunuz? Sunamayınca ne yapıyorsunuz? Dövün demiyor orada, övün diyor, sevin diyor filan diyorlar. Ama bu abrakadabra, bu sahtekarlık doğru değil. O yamultmaları iyi de beceremiyorlar. Arkalarında siyasi güç olsa olur. Yani Yaşar Nuri geleneği mesela biraz devam etseydi, arkada asker de onu destekleseydi ki şu anda hala arkalarında bir şey de var, böyle düşünenler de var. Nitekim o biraz daha şehirli gruplara yakın yorumlar çıkıyordu ama bu sefer endişene bunun dinle ne alakası var? Şimdi tarihselcilik akılla dinin uzlaşabileceğine inanan, işte 9. 10. 11. yüzyıllarda Mutezile tarafından temsil edilen damarın çağdaş versiyonudur. Bu versiyon içerisinde tarihselciler de bu tevilciler içerisinde yer alır. Bunlar neye esas alıyorlar? Aklı esas alıyorlar. Yani Mutezile aklı esas alıyordu. Bunlar modern yaşamı esas alıyorlar. İçinde zorlandıkları yerde modern algıya ters düşen yerleri yamultmaya çalışıyorlar. Ya da şey diyorlar, bunlar bugünümüze uymuyor. Karşı taraftakiler de hesap vermeye uygun görmedikleri için Müslüman olmayan, dindar olmayan ya da onların anladığı anlamda dindar olmayan insanlara hesap verme zorunda hissetmiyorlar. Çünkü bu insanların çoğunun bu işlerde düşünmeyle bir alakaları da olmadığı için nasılsa o şekilde kabul ediyorlar. Ben hatırlıyorum mesela anlam veremediğim şeylerden biri gençken 40 yıl evvel mesela başörtüsüne karşıydı bu insanlar. Yani başörtü eylemleri olduğunda İsmail Ağa cemaati, adını da vereyim, karşıydılar bu başörtü eylemlerine. O kızların üniversiteye gitmeleri zaten orada küfür okuyorlar. İkincisi başörtü ne ya? Çarşaf varken başörtü ne? Dolayısıyla başörtüyü İslami kıyafet olarak da addetmiyorlardı. Şeyin derecesini göstermek için söylüyorum. Yani tevil kapısını kapatanların hiçbir uzlaşmadan yana taviz vermemelerinin derecesini göstermek için söylüyorum ki bana göre doğrusu buydu. Yani çarşafın İslami olup olmadığı tartışılır ama yani bu başörtünün de herhalde sahabe dönemi kıyafetiyle bir alakası yoktu. Neydi bunlar? Bunlar güncelleme faaliyetleri. Yani modern Müslümanların biraz dini yaşamla uzlaştırmaya çalışmaları nedeniyle bu tür manzaralar ortaya çıkıyor. Bu manzaralar otantik mi? Hiçbir otantik değil. Yani benim 40 yıl sonra çok rahatlıkla söyleyebileceğim şey, Allah görülür mü, görülmez mi? Görülemez. Allah cisim değildir şeklindeki rasyonel yorum, ki yıllarca bunları savundum, dine uygun değildir. Bir yamultma işlemidir. Dini rasyonelleştirmedir. Dinde böyle bir şey olmaz. Din rasyonel değildir ki zaten. Ben o yüzden zamanında, hatırlayanlar var mı bilmiyorum, hurafelere sahip çıkmıştım. Demiştim ki dinin kendisi de böyledir. Sen Oruç Baba türbesinde işte evde kalmış kızına koca bulmak için duaya gelen kadını ya da menenjit çocuğuna şifa için ya da cüzdanını oraya süren kadınları kovalarsan 3 gün sonra namazı, haccı izah edemezsin. Dini ibadetlerin özü budur. O bunu akıl terazisine vurduğunuzda dinin tamamı böyle görülür o dine inanmayanlar tarafından. Oruç Baba'ya inanmıyorsanız Oruç Baba'dakiler size cahil, zavallı insanlar görülür. Mesela aynı bir televizyon programında şey dedim. Herkes Oruç Baba'dakilere tabiri caizse giydiriyordu. İsime gerek yok.
Aynı programda Fatih'te Hırkayı Şerif'le ilgili şey gösterildi ve yaşlı bir kadın peygamberin hırkası filan diye ağlıyor ağlıyor. Hadi dedim hurafe. O ayrı dediler. Niye ayrı? Peygamberin sakalı şerifi, işte hırkayı şerifi. Ne farkı var Oruç Baba'dan? Bir tanesi onların inanç ilkelerine uygun olduğu için caiz ve eleştirilemez. Bir tanesi değil. Yani dolayısıyla İslam dünyasında domuz eti yenmez. Tamam. Ama Hindistan'da inek eti yenmez. Ya da et yenmez. Şimdi hangisi doğru bunun? Müslümanlara göre bu, Budistlere göre bu. Doğruluk ne? Hangisi saçma, hangisi değil? Şimdi Türkiye'de devlet siyasi operasyonlar yapacağı zaman bu meşrutiyetle birlikte başladı. Hatta yani Abdülhamit döneminde de devam ediyordu. İslamcılığı siyasi bir çözüm olarak uygulamaya koydu ve dini kitapların basılması bilmem nesi o dönemde, Abdülhamit döneminde yaygınlaştı. Fakat daha sonra meşrutiyetle birlikte İslamcılık meşvereti mesela şurayı öne çıkarttı. Meşrutiyet kelimesi oradan gelir. Yani siyasi bir şeyi halka anlatabilmek için bunu dini terimlerle anlatabilirsiniz. Dini terimleri kullanmadan bu halkı herhangi bir konuda harekete geçiremezsiniz. Herhangi bir konuda savaşması mı isteniyor? Onun inanç dünyasındaki simgeleri kullanmak zorundasınız. Bakın yıllar sonra, o da yani tahmin ediyorum benim yazılarımın da etkisi var. Adalet kelimesi, adalet yürüyüşü yaptı CHP. Yani nedir o? Eşitlik yürüyüşü filan yapsa kimse döner bakar mı? O bakımdan dini simgeler bugün caminin, minarenin, ezanın bu kadar öne çıkmasının nedeni tamamıyla politiktir, toplumsaldır. Düşünsel hiçbir tarafı yoktur. O yüzden tevil dinde bu dinin içinde kalmak isteyen ama dış dünyayla temas ettiği için dinin artık kendisine saçma geldiği ya da yaşanabilir görmediği taraflarını değiştirmek, güncellemek isteyen bir kesim var.
Bunlar bu böyle olmaz, bu dinin biraz daha geniş yorumlamak lazım diyen bir kesim. Bir de bu genişliği elde etmek için yapılacak işlemlerin dinin otantikliğini bozacağına inanan başka bir kesim var. Aslında hiç kimse bu simgelere dokunulmasını istemiyor.